Zeynep Buse videolarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep Buse videolarının kanal minişiyim. Ben de yardımcı miniş. Evet, bugün sizlere duyuru videosunun 3. bölümüyle karşınızdayız. Bu gerçekten önemli. Gerçekten önemli. Evet. Sen gir. Kötü bir giriş oldu her neyse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz Kıvanç'la bir sorun yaşadık. Her neyse, ona bir şey söyleyeceğim yine. Önceki videoda söylediklerimden daha farklı ama yani. O yüzden kesinlikle sonuna kadar izlesin. Ben video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Behre, ben ve Kıvanç'ın olduğu bir video. Bunu minişlerle yapacağım. Minişlerle Behre ve Kıvanç'ı oluşturacağım ve bir video çekeceğim. O da adını koymadım daha ama onu yapmayı düşünüyorum. Behre'nin bir tane videosunun yorumuna yazmıştım. Son günde bir video çekeceğim. Ama son günden önce ilk önce çekmek istiyorum. Adını belirleyeceğim, fragmanını koyacağım. Tabii ki onları da koyacağım yani. O yüzden çekeceğim zaten. Ve çok değişik bir fikir. Değişik fikirlerinden biri herhalde. <laughs> Yani ilk ben yapacağım. Güzel olacağını düşünüyorum. Bu nasıl olacak? Hatırlarsanız İstanbul'a gitme düşlerimiz vardı. Ve ben de hem onunla ilgili bir şeyler de yapabilirim. Yani ne bileyim, buluşmuşuz da İstanbul'a gitmişiz falan tarzından şeyler yapmaya çalışacağım. Tabii ki neler yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar ben şimdi, yok şimdi değil. Bir miniş isteyin siz. Behre ve Kıvanç diyorum. Ne bileyim, ne miniş olmak istiyorsanız, köpek miniş mi, tavşan miniş mi falan, o tarz şeyler. Eğer onlar bende varsa onları yapmaya çalışacağım. Çünkü şimdi eğer sizden habersiz bir şey yaparsam, yani ne bileyim, siz dersiniz ben bu kadar <laughs> çirkin miyim diye. O yüzden ops, öyle bir sorun olmasın diye bunu soruyorum. Umarım dersiniz. Ve 20 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Bu bizim için çok güzel bir şey. Umarım Kıvanç ve paylaştıklarına da abone olursunuz. Ve Monster işlerine. Evet. Biz de bu videoyu işte bunu söylemek için yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.